Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlara nasıl Google hesabı ekleyebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için ayarlara giriyoruz. Ekranı yukarı kaydırıyoruz ve hesaplar ve yedekleme seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra hesapları yönet seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranı yukarı kaydırıyoruz ve hesap ekle seçeneğine tıklıyoruz. Google hesabı ekleyeceğimiz için Google'ı seçiyoruz. Eklemek istediğimiz Google hesabının e-posta adresini ya da hesaba bağlı telefon numarasını giriyoruz. Daha sonra geçiş anahtarını kullanarak ya da hesap şifresini girerek Google hesabına oturum açıyoruz. Son olarak hizmet şartlarını kabul ediyoruz. Bu sayede Google hesabını telefona eklemiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.